Mercedes mi, BMW mi? Herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Bizim için önemli olan aracın temizliği. 2020 model Mercedes E200 makyajlı kasa, hatasız, boyasız, 65 bin kilometrede FL1 Edition Exclusive. Bu model sınıfının en dolusudur. Ama bütün araçlara bakın, Distronic göremezsiniz. 18 inç Exclusive jantlarımız. Orijinal vakumlu kapılarımız, kör nokta, şerit takip, yaya algılayıcı, çarpışma önleyici, park pilot, fındık iç döşeme, sağ ve sol hafıza paketi, koltuk ısıtma, M-Box Command ekranımız, navigasyonumuz, arka makam perdemiz ve Burmester orijinal ses sistemimiz, sürüş modlarımız, ahşap iç trimlerimiz, panoramik cam tavanımız, elektrikli arka bagajımız. Konforttan doldurma araçlarla kıyas etmeyin. Hatasız, boyasız. Bütün bakımları yetkili servisinde olmuş, ilk sahibinden. Sadece ön camı yetkili servisinde değişmiş, orijinal cam takılmış. Araba sahibinden değil sarrafından alınır. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.